Anne, babamı neden polisler götürdü?
<clears throat> Bizi çok korkuttuğu için anneciğim. Götürdükleri yerde babana diyecekler ki sakın bir daha onları korkutma. Sonra da hemen bırakacaklarmış.
Seni ağlattığı için mi?
Evet anneciğim, biraz da o yüzden.
Peki bir daha gelip sana bağıracak mı?
Hayır anneciğim. Hayır, o yüzden götürdü polis amcalar. Baban giderken dedi ki ben çok uzaklara gidiyorum, bir sürede dönmeyeceğim. Senden çok özür diledi seni de korkuttuğu için. Tamam mı? Hadi bakalım sen yemeğini ye, düşünme bunları.
Sen de gidecek misin?
Yok, gitmeyeceğim.
Tamam.
Tamam. Eğer annen evet derse hiçbir yere gitmeyeceğim. Seyran, benimle evlenir misin?